Bir de şöyle bir şey var. Yani bakıyorsun, konuşuyorsun, kişiyle konuşuyorsun, anlatıyor sana. Bakıyorsun ki işte veryansı ne diyor böyle. Öyle yaptı bana, böyle yaptı bana, ne yapmaya çalışıyor işte, akıl kalmadı bende falan filan. E tamam da hala onun peşindesin, onu takip ediyorsun. Neden takip ediyorsun? Bırak o zaman. Bırak, sana hiçbir şekilde faydası olmayan bir insanın neden sana geri dönmesini istiyorsun? Neden hala onu izliyorsun? Neden hala onu takiptesin? Yani şöyle bir şey var. Hani bazı kişi arkadaşlar var. Kızıyor, ediyor, söyleniyor falan. Hani bugün gelse tamam tamam diyecek ona yani. O zaman sen kendi kendine çelişkiye düşüyorsun. Ulaşamadığın için sen bu sistemleri yapıyorsun gibi bir durum oluşuyor. Onun için hani böyle öyle net olmanız lazım arkadaşlar. Hani bu net olmanız lazım burada. Bu kadar hani sana acı veren, seni işte hani böyle bir tarttığında mutluluk şu kadar, mutsuzluk bu kadar mutsuzluk. Bak ekrana sığmıyor. Şu kadar mutsuzluk düşün, şu kadar mutluluk veriyor. E şimdi bu oldu mu? Olmadı. E daha şu kadarcık mutluluktan dolayı şu kadar üzüntüyü neden o zaman e, göze alıyorsun? Neden bunu kabul etmeye çalışıyorsun? Yani kimisi ulaşamadığından dolayı, onun yapmış olduğu davranışlardan dolayı öfkeyle konuşuyor, hareket ediyor. Yani bugün tamam dese ona kabul edecek. E ne oldu o kadar o üzüntüler, o kadar kavgalar, mutsuzluklar? E sen kendi bir insan tercihlerinin sonucunu yaşıyor. Bir nevi sen bunu seçiyorsun, sen bunu tercih etmiş oluyorsun arkadaşım yani. Burada kendinle çelişkiye düşüyorsun. Bunu yapma. Bunu yaparak zaten mutlu olamazsın yani. Yani sen küçücük bir damla mutluluk için bir oda dolusu mutsuzluğu kabul ediyorsun. Ondan sonra da karşı tarafı suçluyorsun. Hayır, burada dönüp önce kendine bakman lazım. Önce kendini hesaba çekmen gerekiyor. Sen burada bir tercih ediyorsun. Kabul etmiş oluyorsun. Burada önce o zaman gideceksin, kendine kızacaksın. Bakacaksın, diyeceksin ki ben neden bu şekilde davranıyorum? Neden bunu kabul ediyorum? Buna bakacaksın. İzin vermeyeceksin. İzin verdiğin zaman o zaman gideceksin. Kendi hatanı da burada kabul etmen gerekiyor. Karşı tarafa kızarken önce kendine kızman gerekiyor. Neden ben bunlara izin verdim? Neden buna müsaade ediyorum? Bunun mücadelesini icabında vermen gerekiyor kendi içinde. Karşındaki, hani hep diyoruz ya, sınırlar, çizgiler çizmek gerekiyor. İşte bir mesafe koymak gerekiyor. İşte burada kendini hesaba çekmen gerekiyor o zaman.